12 dev adam Eurobasket yarı finalinde Yunanistan'la karşı karşıya geliyor. Çeyrek finalde Polonya'yı 91-77 mağlup ederek adını Avrupa'nın son 4 takımı arasına yazdıran Ergin Ataman'ın öğrencileri final yolunda Yunanistan'la mücadele edecek. Karşılaşma Letonya'nın başkenti Riga'da bulunan Arena Riga'da oynanacak. Ergin Ataman yönetimindeki milliler Eurobasket 2025 A grubunda Sırbistan, Letonya, Portekiz, Estonya ve Çekya ile mücadele etmişti. 12 dev adam son 16 turunda da İsveç engelini aşarak çeyrek finalin yolunu tuttu. Ay yıldızlı ekip son olarak çeyrek finalde ise Polonya'yı mağlup ederek 7'de 7 yaptı ve yarı finale ulaştı. Yunanistan ise İtalya, Bosna Hersek, Gürcistan, İspanya ve Güney Kıbrıs Rum kesiminin bulunduğu C grubunu 4 galibiyet ve 1 mağlubiyetle tamamladı. Grubunu lider bitiren Yunanistan son 16 turunda İsrail'i, son olarak çeyrek finalde ise Litvanya'yı 87-76 yendi. 12 dev adam Yunanistan karşısında galip gelmesi halinde Eurobasket 2025 finalinde Almanya-Finlandiya maçının kazananıyla oynayacak.